Profildeki kim biliyor musun?
Kim kanka?
Ben B'ye.
<laughs> Rahmetli deden.
Alt tünel yapıyorum, yukarı B'ye git Burak.
Dalga geçme abi.
B boş, long gelmiş ya, long.
Tamam abi.
Gelin daha.
Kanka bak şeyde içeride, burada burada sağda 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 sağda.
Yok abi.
Gitmiş gitmiş, tamam, buralarda bir yerde bir tane daha adam var. Bu kadar.
Burada abi. Bıç abi abi bıç.
Ananı sikeyim.
<laughs> Kim öldü orada bıçak atmaya çalışırken?
Abi çok iyi oynuyorsun abi.
Efendim abi?
Çok iyi oynuyorsun abi. Adamsın abi.
Sağ ol abi. Big Comeback bir konuşsana.
Burak abi hayran ol.
Eyvallah abi, ben de senin hayranınım. Big Comeback bir konuşsana kanka.
Efendim kanki.
Tamam kanka. Seviyorsun kanka, hayranımsın.
Eyvallah sen de.
Short bakıyorum.
Ananı sikeyim. Var mı abi hala?
Oğlum nerede pusmuş ya?
Oha.
Bütün siktiğime bak, midde pusmuş ya.
Ananı.
Long abi long.
Dur dur abi abi dur.
Mit mit.
Abi long abi.
Dur abi.
Abi long abi.
Tamam abim.
Adamsın abi. Seviyorum seni.
Eyvallah sen de. Sen de adamsın.
Öpüyorum seni, öpüyorum.
Ben de seni öpüyorum. <laughs> Profilindeki kim biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Rahmetli dedim.
Abi.
<laughs> Dur kanka. Abi ya.
<laughs>
Sattım abi, kusura bakmayın.
Biliyorum abi kim olduğunu.
Kanka güldürme Allah için.
Abi senin profildeki tanıdık geliyor sanki ya. Geçen geçen görmüştüm iki yüz on iki.
Ha.
iki yüz on iki. Bağcılar'da mı oturuyorsun lan?
Aynen.
Ben de orada oturuyorum.
Oo.
Oo.
Çık bakayım bir dışarı.
<laughs>
<laughs> Bakıyorum camdan.
Çık bir bağır amına koyayım camdan.
Ben tam meydandayım böyle. Minibüsü dolmuşçular var ya orada.
Hmm.
Nazım abi sen neredesin abi?
Ben de iki yüz on ikideyim abi.
O çatısında mı yaşıyorsun?
Abi hani meydan var ya.
Abi öpüyorum seni abi.
Ben desin abi.
Abi.
on sekiz abi, hayranım abi.
Eyvallah.
Adamsın abi.
Sağ ol abi.
<laughs>
Profilini imzalayayım ama yüz lira donet atacağım. Öyle bedava yok amına.
Tamam abi.
Her şey parayla bundan sonra.
At İban. At İban abi.
<laughs>
Tünel var bir tane.
Tamam abi.
Abi. Long abi. Abi.
Oha.
Smurf abi çok iyi oynuyorsun.
Dur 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 dur. Ananı sikeyim ne oldu?
Aslında avans vermiştim, şimdi başlıyorum.
Vay.
Hadi bakalım.
Adamsın abi.
Hadi bakalım.
Kral.
Adamsın abi, alırsın abi.
Seviliyorsun abi.
Sağ ol abim.
Abi bana da oynamayı öğretsen abi, ben bilmiyorum oynamayı.
Umarım öğretirim, B var.
Tamam abi.
Abi mik bozuldu, oynamasa.
Öğren, öğrendim senin sayende, sağ ol abi.
Ananı sik.
Abi be.
B mi hepsi?
Evet evet evet. Abi tünel.
Dur dur.
Gir abi.
Pencerede pencerede.
Kapının yanında direkt abi. Solda.
Ananı sikeyim, silah alırken vurdu ya.
O da ölecek abi.
Ölmez.
Ölmedi abi. Ben B'deyim abi.
Koyayım. B tutuyorum long giriyorlar, long tutuyorum B giriyorlar.
A- A'ya gidiyorum ben.
Ben long tutuyorum.
B'deyim abi.
Ben long tutacağım.
Ben de B geliyorum abi.
Biri alt tünelden girsin abi.
Ben girdim abi.
Helal abim.
B aga bunlar yine.
Bence de B.
Abi B üç abi.
B.
Abi alt tünel abi.
Mit var, mit var, mit var.
Abi alt tünel.
Abi tünel. Benim yerimi belli etmeyin abi, ben vurayım. Çıkmayın.
Oy sağlam attı.
Nazım abi geliyor abi.
Tamam abim sen dur abim.
Alırsın abi.
Eyvallah canım.
Alamazsam.
Alamazsan orası çocuğu.
Ananı sikeyim, nasıl vuramadım ona ya?
Ben de abi dur. Zeus atabilirim ama normal vuracağım.
Geçti.
Adamsın abi.
Helal sana.
Adamsın abi.
Keleşi al, keleşi al.
Adamsın.
Eyvallah abi. Keşke Zeus atsaydım abi.
Keşke abi. Son pişmanlık neye yarar?
Ulan fazla silah varmış. Zantep'e ah değilmiş tamam.
Evet yalandan silah çektiniz ha.
Long abi long.
Belli olmaz abi.
Bak şimdi.
Benim demişler senin gözlerinde pro. Onun senin tam tersine gidiyor.
Abi iki tane mit var ya, ananı sikeyim.
Long var abi.
Nazım abi geleyim mi abi?
Yok kardeşim bekle. Double door'lu abi.
Geldim abi.
Double door'da son adam, double door. A W P al, A W P mi kes mi abi?
S S C abi.
A F A F. Tamam çok iyisin. Bu Negev'le alıp veremediğin ne amına koyayım ya.
Abi Negev, Zeus, pompalı benim şeylerim.
Abi aya bir tek ben mi bakayım abi?
Oy ananı bacını sikeyim ya.
Oo.
Oha.
Oha.
İmkanı yok öyle vurmasın ya.
B tünel var abi.
Yine mi?
Yok kanka, adam mid yakın duruyor. Oradan aşağı atlıyor, direkt zoom'u açıyor. Hayır normal yani vurması.
Kanka seni vurduktan sonra zoom açıp beklemiyordu ama.
Adamın eli hızlıdır.
Oha. Mid short short short.
Kanka A V P, A W P alsana kanki. Var mı sen?
Short var abi.
Oo.
Abi öldüm abi.
İnfomu da biliyorlar.
Arkanda yok, hepsi önde, hepsi önde. Bacağından nasıl atıyorsun ya? Şimdi long ise çıkamayacağım. Ben iyisi B.
Ben long, ben A gideceğim. Long
Ben B'ye gireceğim.
Ben B'deyim abi.
Ama B'de bekleme yok, gideceğiz. Amına koyayım, adamlarda iki A W P var. Bakmıyorlar mı mid? Oho tamam, ben B'de gidiyorum A W P almaya. Buraya gel peşime.
Geliyorum abi.
Mid var agalar.
Tamam bende o.
Yeşil lise kaça gidiyorsun?
Kanka long arkası.
Tamam kanka. Yeşil lise kaça gidiyorsun kanka?
Abi ben bitirdim ya üniversiteyi.
Sen on sekiz yaşında değil misin?
Evet.
Nasıl bitiriyorsun üniversiteyi?
Bilmiyorum. Canım istedi bitirdim.
Tamam kral.
Abi ben de bitirdim abi.
Kafalar bir milyon.
Abi ben de bitirdim abi.
Kardeşime A K atın lan. Mora atın lan A K.
Al işte geçerken vurdu bak.
Ananın amı bu ne?
Adamsın abi. Abi son adam noktaydı abi.
Agalar mid temiz herhalde. üç kişi öldürdüm.
Abi ben de büyüyünce senin gibi olacağım.
Eyvallah kardeşim. Biraz zor ama olursun sen.
İnşallah abi.
T-Base agalar. Sana bıçak atacaktım ya. altmış vurdum.
Nerede?
T-Base. Aşağıda var şu kapatılan yerde.
Hemen geliyorum abi.
Benle gelsin.
Short kes, short, short'u kes.
Şoltumu keseyim.
Aynen short'u kes.
Bomba düştü herhalde.
Mid flash geldi. Açıldı lan mid.
Geldim abi, kusura bakma.
Hoş geldin abi adam.
Eyvallah kardeşim.
Amına koyayım abi.
Aga kolay bunlar ya.
Kolay mı bunlar abi?
Adamsın abi.
Eyvallah. Yeşil sen hiledeysen ben şerefsizim. Yeşil memleket nere?
Bulgaristan.
Ya bırak.
Ya ananın amızıstan daşak geçmeyi bırak adamlarla yarra. Amcaya bak ya.
Bana mı diyorsun abi?
Abi amına koyayım abi.
Tamam.
Elimdeki Deagle sana gitsin abi.
Yeşil çok saf. Yavrum on sekiz yaşında üniversite bitirmiş. <laughs> Ama delisi. Memleket nere Yeşil?
Adanalı.
<laughs> Şey ben aslen İzmirliyim. Doğuyla bağlantımız yok ya. Amına kodumun ağrılısı. Bulgar, <laughs> Bulgar oldu.
Ben de Rusyalıyım abi.
Oo neresinden kanka, ben de Rus.
Moskova.
Aa ben sen Petersburg'dayım. Gittin mi abi hiç?
Adamsın abi.
Eyvallah.
Sovyetlerin başkenti.
Eyvallah. Aynen öyle kanka.
Piç komünist.
<laughs> Nazım Hikmet sanki amına koyayım şeydi, peygamberdi. <laughs> Ben boşa koydum onu oraya. <laughs> Oy.
Bomba düştü benim.
Vurdum abi. Yaş kaç Yeşil? Yaş kaç?
yirmi beş.
Ya hangi üniversiteyi bitirdin?
Bitirmedim.
Orospu çocuğu dalga mı geçiyorsun sen bize yarım saatte?
Ananı sikeyim dur. Senin amına koyayım orospu çocuğu. Abi şunu raporlayın ya, beni vurdu. <laughs>
Nazım abi.
Efendim abicim.
Bu oyunda en çok seni seviyorum abi.
Eyvallah. Orospu çocuğu vursana.
Götünü yiyorsa Zeus'la.
Vur. Orospu çocuğu vur beni. Vur lan beni. <laughs> Adam sen sen sat lan. Göt herif. Adres at geleceğim. Bak beş yüz yirmi ikiye biniyorsun, sizin oradayım hemen. Orospu çocuğu. Aa. <laughs> Salak. Salak orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu. Ananı sikeyim senin piç. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Ha ha ha. Amcık vursana beni. Bir çekme lan beni. Vur lan beni. He vur lan. Vur lan. Adam geldi dur.
Oğlum hepsi short'ta ya.
Şu orospu çocuğuyla ilgileniyordum abi. Bir comeback moruk, bizle konuşsana biraz.
Efendim kanki efendim.
Adamsın sen.
Eyvallah sen de.
Nerede oturuyorsun?
İstanbul'da kanki.
Neresi kral?
Ümraniye.
O ben... Abi atak bunu sanırım.
Abi short iki abi girdi, A'ya girdi abi.
Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu babanı sikeyim. Babaannemi sikeyim. Abi atmasak mı ya? Banman yeriz şimdi.
Ya at ya sikerim anasını onu. Ben atıyorum oğlum, siz atmayacaksınız.
Hile abi.
Abi orospu çocuğu oyunun bug'ını bulmuş. Çık gir.
Yo geldiği an ona direkt F bir atacağım. Bak gelecek şimdi.
<laughs>
Gelecek şimdi, şu an üç kişi var.
Tamam abi.
Gelecek şimdi, hadi gel lan.
B
Oylama yetmedi abi. B'yi arkalayacağım abi. Gir abi B'ye. B temiz. Yere silah attım çıkın buradan.
Abi City abi.
Saklan kanka bir yere.
Abi teslim olalım abi.
Sakin ol kardeşim. Dur abi ben de.
kapıda.
Ee, güzel.
Ay sikine bak.
Flash atalım da girelim.
Attım attım.
Atalım.
Pit pit pit.
Kanka arkaya bakıyorum.
Blue kanka gel.
Pardon abi.
<laughs>
Abi gelmedi orası çocuğu. Herhalde şey oldu.
B'ye gidelim, B'ye.
Abi iki canım kaldı abi.
Kardeşim sen köşede dur o zaman.
Al abi bombayı senin olsun.
Eyvallah abi. Abi sağa bak sağ abi. Kuruyorum.
Kur bombayı.
Kurduk abi, gel abi.
Tamam. Hayır, mitte.
Tamam abi.
Tünelden gel geliyor. Mitte mitte. Kanka pencereden bak, vur onu.
Silah çek abi. Abi sarmadı be, adamlar zorlamıyor bizi.
Aynen abi, teslim olalım abi.
Sence sardı mı abi?
Kanka beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum şu an.
Benim oyuna bir şey oldu ha. Hep böyle paramparça gidip geliyor.
Bilmiyorum abi.
Abi atıyorum flash'ı sen.
Abi geçti. Bekle bekle, gitme gitme gitme. Yakında. Çık üstüme kardeşim. Zıpla. Yardım edelim oğlum bizim adama. Vuralım üstümüze. Bir kan. Koş koş. Adam pitte pitte.
Amına koyayım oyuna ne oldu ya?
Diğeri nerede bilmiyoruz. Vurdum ölmedi abi. Adamlar üç kişi zaten ama. <laughs> Abi sen nerelisin? Bulgaristan kardeşim. Ben adamı üzüldüm yani abi saf falan diye.
Ya ne safı ya, orospu çocuğunun önünde giden.
Gençler çek.
Levo, Levo.